Bilin bakalım ben bugün kime almaya gidiyorum ya? Allah'ın unuttuğu yere taşınmış benim arkadaşım.
Hadi hadi aşkım gidelim buralar.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Kimse bizi almadı, biz kendimiz girdik.
Nasıl bir şans?
Dağ bayırdan ben aldım seni.
Arkadaşlar bu anı çekemedim. Sarışın mı?
Sen ne yapıyorsun orada? Pompa.
Aşkım benim lavabom biraz
Pompa. Bu gece seni sarhoş edeceğim. Bu gece. Ya girls night bayılırım. Evet, selamlar. Ne yapıyorsunuz? Vallahi ben çok iyiyim. Birazcık sesim gidik halde ama genel anlamıyla konuşabilsem bile çok iyiyim. Bilin bakalım ben bugün kime almaya gidiyorum ya? Ben kime almaya gidiyorum ya şu an? Ben bugün Büşbüş'ü almaya gidiyorum. Sonra Demet'e geçeceğiz. Demet'i alacağız. Sonra onları da buraya getireceğim. Çünkü Büşbüş'ümün ehliyeti hala yok ve araba kullanamıyor. Ve bir dağın tepesinde oturduğu için arabasız da gidip gelemiyor. Şimdi onu almaya gidiyorum. Sonunda evini de görmüş olacağım. Vallahi sabah karar verdik böyle bir plan yapmaya. Bakalım sizi de dahil edeyim dedim. Özlemişsinizdir benim kızlarımı. Çok sıcak. Duramam gitme sevgilim. Sana ihtiyacım var. Bu aralar çok dertliyim. Sana ihtiyacım var. O kadar özledim ki. O kadar özledim ki enerjimin sebebi tamamen bu. Bir araya geleceğimiz için. Geldim kankacığım.
Ya seni yerim, hemen iniyorum hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Ben en dış kapıdayım galiba.
He koşuyor. Dursana bir bakayım ben sana neredesin göreceğim. Evet gördüm. Vallahi gördüm.
Hadi gel, bekliyorum.
Ay senin arabanı yerim, senin yerim.
Anne,
Kanka gel 2 dakika evi gezdireyim istersen. Demet uyuyor ama gel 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 kankacığım.
evet ya. Tam nereden geleceğim?
Kankacığım ben şimdi kapıyı açacağım, sen göreceksin beni. Soldan gir, tamam mı? İlk soldan.
Ben arabadan indiğimde ne tarafa yürüyeceğim? Kapı şu girişe.
Arabadan in. Öptüm, bay bay.
Haydi bay bay. Allah. Vallahi Allah'ın unuttuğu yere taşınmış benim arkadaşım. Bak bak.
Kendime çocuk ayakkabısı aldım. 33 numara.
Salak. Bak bak prenses. Lan dağın başına taşınmış.
Ben diyorum bana kimse koyun otlatıyorlar diyorum.
Ben diyorum.
Evden kaçıyorum arkadaşlar, Caner'in haberi yok.
Caner uyuyor arkadaşlar. Ben bayağı Büşra'yı kaçırmaya geldim. Sabah haberleştik.
Kocamı uyutup kaçtım. Hadi hadi aşkım gidelim buralar.
<laughs> Şimdi Demet'i alacağız.
Ay kanka ben maskemi almadım.
Gerek yok ki.
Var mı?
Gerek yok. Arabada var ama gerek de yok.
Ha tamam.
He?
Gerçekten var mı? Ha tamam.
Var. Manyak mısınız? Gerçekten var mı? Yok.
Bu kadar şey yapıyorum.
Takipçilerime yalan söylüyorum. Çaktırma.
<laughs> Güvenemedim.
<laughs>
Kolay gelsin.
Kocasını eve kilitledi ya. Böyle bir şey olamaz. Kapıyı <laughs> açmaya gitti. Çocuk çıkmak istese çıkamayacak dışarı falan. Ay nasıl özlemişim var ya. Salak karı. <laughs> Allah'ım ya, çok güzel bu kız ya. <laughs> Ne oldu?
<laughs> Yeminle çocuğu eve kilitleyecektim, çıkamayacaktım. <laughs> Çilingir çağıracaktı.
Bu kadar <laughs> seviyorsun işte kocanı.
<laughs> Çok. Ay kankam pardon. Kız ben bir alerji olmuşum.
Niçin?
Bak.
Aa, niye öyle oldu?
Sıcaktan olmuşum ya çok.
Aa, sıcaktan oluyor öyle şeyler. Şimdi ben klima açayım.
Aha. Ay kamerayı çok özlemişim.
Niye çekmiyor musun?
<laughs>
Sen benden çok video çekiyorsunmuşmuş.
Kanka yok, bu kamerayı ben verdim ya. Benimki başka.
Ha. Ben diğeri de duruyor ama yine bunu seviyorum ya. Yine bu yani.
Karının arabaya bak. Starbucks kahve. Benimkinde ada pazarı var. Soda. <laughs>
Harbi.
Starbucks mı var dağda çünkü? Yok.
Ya burada hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok vallahi. Bak şimdi sana koyunlarımı yukarıdan aşkım. Sana koyunlarımı göstereceğim. Ne yapıyorsunuz?
Ay evin dışına bir çıktın sen, iyi oldu.
Ay şükürler olsun. Bak bir kokusu değişti.
Çıktın. Oh bakalım. Oh. Sevdirecek kendini.
En son köpek ısırdı ya.
Tamam tamam. Aşkım yok yok, ısırması yok. Kız golden bu, ısırırım vallahi aşkım. Oy oy aşkım. Sadece pati şey yapar, sev beni diye.
Eşek, eşeksin, sen eşeksin. Çok tedirgin oluyorum ben ama çok seviyorum.
Yaşlı o zaten, yaşlı. Aşk. Gel buraya, gel buraya.
Anlıyor geldi anne.
Gel buraya. Aşkım. Aşkım senin o suratını parçalarım ben. Demet yok.
Demet yok mu? Nereye kovaladın Demet'i?
<laughs> Oo, hemen özel mülke giriş yaptık kızım biz.
Yerini söyle çabuk.
Arkadaşlar sarayıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gerçek bir saray.
Kim geldi?
Buket Açıkgöz uyanmış demek ki sizi almış içerilere.
Kimse bizi almadı, biz kendimiz girdik.
Nasıl başardınız?
Nasıl başa? Kapı açıktı, girdim ben. Oh.
Açacağım, dur. Gel buraya.
Kuşum.
Nasıl girdiniz diyor.
Hadi otur.
Kızım biz Tehlikeli insanlarız.
Memnun oldum çok.
Yok. Çok memnun oldum ya lan.
Ve ilk defa görüşüyor seninle ya.
Evet, biz ilk defa görüştük.
Evet, ilk defa buluşuyorsunuz.
8 aydır konuşuyoruz, ilk defa görüşüyoruz ya. Datem.
Zaten salak.
Aşkım bak ilk defa görüşüyoruz. Annemle de konuşturacağım. Hemen ciddiyim ben seninle.
Bak ciddi.
Merhaba. Kahveye düştük arkadaşlar. Yine fallar dönecektir.
Dedikodu, gıybet.
Geçen gün Demet'i bir tane takipçim çevirmiş, demiş ki Eda mı?
Eda adını da biliyorum, evet.
Eda çevirmiş, demiş ki en büyük hayalim demiş sana bir gün fal bakarım.
Senle gideceğiz mecbur Eda'nın yanına kahvaltıya.
Evet, bir fal artık.
Mecbur bakacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Bu nasıl bir Türk kahvesi?
Bu double Türk kahvesi.
Yani bu nasıl bir Türk kahvesi?
Bana bakar mısın? Bana yarısını getirmiş. Kendine su koyup yapmış. O nasıl double? O nasıl double pardon?
Anneminkini aldım ben.
Çünkü annem düzgün yapmış.
Evet.
Bana dede yetimi gibi kala kala bu kalmış bak.
Al. Senin olsun.
Aa,
Ver, ben içeceğim onu. Ben fal baktıracağım sana, olmaz.
evet.
Aa.
Falları ben bakacağım, benimkine sen bakacaksın.
Bana şey yapabilir misin editle? Buraları böyle kargalar, efendim söyleyeyim mor perdeler ve burada bir tane kristal küre fal şöyle.
Ha. Tamam, denerim aşkım.
Şotofok.
Yapmayacakmışsın gibi hissediyorum.
Yani çok zor bir iş biliyor musun?
Shutter'dan yapış.
<laughs> After Effects falan lazım onun için yani, o da bende yok.
Haklısın.
Bir de değer misin bilemedim öyle bir şey.
Hem de o harika.
<laughs> Yani kargaydı markaydı.
Bir saniye için insanları yormaya değer.
Ama arayacağım. <laughs> Yalandan şuraya bir tane karga koyarım işte.
Şuraya bir tane kare şeklinde küre koy, tamam mı?
Mor olsun,
Editleme yani.
Ya da şey yapsa mesela.
mor mor. Ne olur. <laughs> Mor böyle böyle yapıyorlar ya, bir de okşuyorlar.
Aynen. Yap bir okşa bakayım.
Bak ben çıkacağım içinden. <laughs> Cin halim.
Hayatım o lamba ama. Öyle yuvarlak değil o.
Tamam işte gerçek bak böyle küre işte böyle.
Küre.
Ha, küreden cin çıkmıyor ama. İçinden ben çıkacağım diyor.
Sen de küreden çıkma, kafanı gösterirsin böyle fal falım da çıkmışsın gibi. Kürenin içinde senin fotoğrafın olur.
Sen ne yapabilirsin? Bunu konuşunca yerde karga efekti ver. Konuşamasın. Dersin ki kanat falan bulamadık ama senin sesini kaybettik.
Tamam, çok güzel.
Bence olur.
Ama bu nasıl havalı bir kadın ya.
Ay teşekkür ederim hayatım.
Beraber arkalı önlü gideceğiz. Büş büş burada. Biz de Demet'le çılgınlar gibi.
Evet, onu ben aldım. Demet senle. Takım hazır. Önlü arkalı gidiyoruz.
Aşkım benim arabadan sonra bu nasıl?
Değil mi?
Roket değil mi?
Senin olan her şey güzel.
Seninkiler daha güzel aşkım.
<laughs> Hayır, daha konforlu bir yolculuk seni bekliyor. <laughs>
Söylemeyeyim diyorum ama söylettiriyorsun.
Adi köpek. Dağ bayırdan ben aldım seni.
Nasıl ama yolda bulduğumla değiştim seni. <laughs>
Hemen sattın beni adi.
Yolda gördüğünde yola çıktığında yolda bulduğunu değişme. Ben o değişen kişiyim işte.
Gel Demet'im gel.
Aşkım bizim arabamız daha güzel.
Gel. İnşallah daha iyilerine.
Ay bunlar çekimsiz gidemiyor. Biz çekimsiz gidemeyiz.
Gidemeyiz.
Yavaş mı gideyim?
Yani benimki bir iki motor aşkım, belli bir hıza çıkabiliyorum.
Sen beni takip et. Bu yoldan gidiyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam, uzun yol.
Arkadaşlar bu anı çekemedim ama tekrar canlandırmasını <laughs> istedim.
Şu an yokuş aşağıyız, o yüzden mutluyum. <laughs> Az önce bastım bastım hani çünkü şimdi benim arabada motoru şey olduğu için çok basamıyorum. O da hani yavaştan gidiyor Buket abla da. Ben basabilir biraz daha falan filan dedim. Düz yolda basmadın, yokuşta bas. Ben de yokuşta araba çıkmıyor benim yukarı. Böyle yokuşta bas ama yani. Şimdi yokuş aşağıyız. Yardırıyorum.
Evet, takipteyiz şu an.
Yollar gidişime, deli oğullar gülüşüme hasta.
Gülüşüne. Sen küçük bir krosun.
Arabaya binince böyle
Küçük bir kro bu.
öyle bir şeyler oluyor, benim içime bir şey kaçıyor.
Az evvel söyledim. Ablam da şehir eşkıyasıdır dedim. Sen de şehir eşkıyasısın.
Akıllarda kötü bir şey canlanmasın.
Hayır.
Dikkatli kullanıyoruz. Kimseyi sıkıştırmıyoruz.
Ay çoğu erkekten de çok çok daha iyi kullanıyorsunuz. Bu konu hakkında yorum yapamam.
Bak bu çok doğru. <laughs> Yukarı doğru.
Evet, yukarı doğru çıktı. Bakmamışım ekrana, hep öyle.
Bu çok doğru. Bak araba bağırıyor, benim sanayiye gitmem lazım.
Arkadaşlar yine bir vlogda sanayide görüşmek üzere diyor. Kapatıyorum.
Evet.
Sevdim ben birini, sana değil kardeşine. Şu işini nasıl sever Sarışın mı? <laughs>
Çok mu zor?
Bana gelme.
Gerçekten.
Allah aşkına
Ha?
İçeride mutfak muhabbeti dönüyor.
valla.
Fısır fısır dedikodular dönüyor.
Dedikodu da şey, çift kişilik yatakta tek yatmaktan hoşlanıyoruz.
Yakalandım. Çift kişilik. Sen ne yapıyorsun orada? Pompa.
Aşkım benim lavabom biraz tıkalı.
Pompa. El pompası.
Hayır, pompası yapıyorum.
Cık cık.
Senin eyeliner'ın akmış aşkım. Bak bu.
Hangisi, bu mu? Bu mu?
Bu.
Şunu çeviriyorum.
Güzellik ya.
Çok çok.
Vallahi.
Bu güzellik, şuraya bak.
O ne aşkım?
Aa,
Her yerde bir şey oluyor. Şu an çok aksiyon var. Yetişemiyorum.
O saat ıslatmadın değil mi? Böbreğim olan hani.
yoksa.
<laughs> Bakın benim en sevdiğim roz şarap bu. Aşırı seviyorum. Aşkım. Büşbüşüm.
Aşkım. <gasps> Teşekkür ederim.
Bu gece seni sarhoş edeceğim.
<laughs> Dın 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 dın.
<laughs> Kötü neylerimeydi lan?
Amellerim, emal.
Şu an gitti bende.
Ama bitti.
Şu an gitti. Kötü emel neydi?
Amel bir emel.
Emellerime
He.
Amelini kapat.
alet edeceğim ama.
Yok, bizden hiçbir şey olmaz kardeşim.
Hiçbir şey olmaz.
Evet, içtin mi?
Hayır.
İç bakayım, beğenecek misin? Çok güzel bir şarap bu. Ay yok artık.
Kanka ben içki sevmem ama içerim.
<laughs> Bu gece.
Gece. Din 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 din.
<laughs>
3 tane mavi tabak alsın. Oldu aşkım.
Uf çok güzel. Yalnız konsept çok iyi. Tam şu konsepti.
Sıcak mı? Sıdı sıdı.
Sığdı ama daha şuşular gelecek, noodle gelecek.
Ha.
Biz sığmayacağız galiba oraya ama. Tabaklar mabaklar.
Masaya bir şey söyleyeceğim. Bir masaya değil mi?
Ay çok özür dilerim.
Hop. Aşk olsun. Ay sıcak sıcak çok güzel şeyler geldi. Çok güzel şeyler geldi. Ya girls night bayılırım.
Ben de özledim şey.
Şurada havlu peçetemiz var.
Her gün yemezsem olmaz şu şu.
Allah'ım soframızın güzelliği. Şu an aşırı acıktım bunları görünce.
Allah'ım ne güzel esiyor.
Evet, arada.
Bu arada şansınıza yani.
Şimdi merak ettiklerimden başlıyorum gençler. Şu neymişti bakalım.
O sıcak sıcacık geldi gerçekten.
Evet. Ay çok güzelmiş.
Yalan.
Yalamam. Yerim. Çok iyi. Tavuklu bu.
Şunu hepinizin ortasına koydum.
Ha.
Onu koparıyorsun.
Evet. Geç kopar onu alttan. Şey al.
Ya sen çatalla mı yesen acaba ya?
Kırık kırık, hayır böyle yap, böyle tut buradan çıt yap. Aynen.
Ha.
Sen çatalla mı yesen acaba?
Hayır öbür tarafı şimdi. Oralar değil. Değil oralar. Yuvarlak olan aşağıda duracak.
Ben
Bebişim bak.
Buralar değil. Bunlar yukarıda.
Bak onlar aşağıda.
şöyle.
Ha?
Bak böyle. Aynen kesinlikle uç yukarıda.
Ha tamam, doğru tutuyor şu an. Doğru
Tamam.
Ha.
tutuyor. Bak şunu böyle sıkıştır.
Wow.
Aman yapamadım şimdi.
Nereden öğrendiniz mesela, annenizin karnından Çin diye
Biz Mardin'de hep
Değil tabii ki de.
Ben.
chopstick'le yerdik aşkım.
Bir tane sushi yesene ya.
Şu hangisinden yiyeyim?
Bundan ye çünkü bu tavuklu.
Yine. Eline.
Hı.
Bunu böyle koy.
Allah kahretmesin.
Bu ikisine de destek oluyor. İşaret parmağınla oynatıyorsun.
Ben bunu beni öldür yapamam. Şu şu.
Aynen tuttu.
Ha? Sıkıştır iyice.
Kanka. <laughs> Manyak mı?
İnanıyorum.
Ya al bunu. Kanka bunu komple mi gerçekten?
Ye ye, at ağzını komple, komple ağzını at.
Evet evet komple.
Ha bak başardın.
Bir tane ısırsam.
Beğeneceksin.
Ya ne olur bir at şuna.
Ağzıma sığmaz ki bu benim. Kanka.
Şimdi tadına bak bakalım.
Çiğne bakalım.
<laughs>
Nasıl kardeşim?
Güzel ha.
Ben sana güzel dedim.
Güzel biliyor musunuz ya?
Düzgün bir şeyler.
Tipe bak.
Büşra'ya kalsa McDonald's diyorduk. Burger King pardon.
Gerçekten.
Kız ne kasesi oldu? Yaptım yaptım işte. Bak tamam işte yeter yeter bu bize bak.
Yaptı yaptı.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Kıyamam, senin canın üzüm mü çekti?
Evet.
Kız bağırma.
Her gün millet uyandı bize.
<laughs>
Her gün yemezsem olmaz diye bağırıyorum ben.
Babanı masaj yapıyor.
<laughs> Çamaşır yıkıyorum ben.
Ben de masayı toplayayım o zaman, sen de makyajını çıkar. Daha rahat otur.
Ben de lensimi çıkardım da.
Harika bir iş bölümü oldu. Ben makyaj çıkarmayayım.
Ben sadece makyajını çıkartırım.
<laughs> O bize yeter. Hani o kadar güvenmiyorlar iş yapacağım. Ama siz benim biliyorsunuz. Çok güzel temizlik yaparım. Hepiniz buna şahitsiniz. Operasyona başlıyoruz. Yalnız tripodumun ayakları gevşemiş, yalama olmuş, sabitlemiyor. O yüzden Hadi şöyle yapalım. Şöyle yapacağım. Makyajım çıkacak, tamam mı? Ondan sonra da beraber krem mrem bir şeyler süreriz. Daha oturuyoruz. Valla o kadar mayıştım ki dedim bir makyajımı çıkarayım. Bir elimi yüzümü yıkayayım. Kendime geleyim. Ayağa kalkınca da bir ayıldım, iyi oldu. Bayağı böyle yavaş yavaş gidiyordum yani. Hadi tamam. Günaydınlar. Valla hop bir oradayız, hop bir buradayız. Ben dün uyuyakalmışım. <laughs> Bak Demet nasıl gülüyor. Hop buradayız.
Hem de nasıl uyudu.
Evet ama çok yorulmuştum.
Dün gece sana şey yaptım. Yastık ister misin dedim, böyle yastık dedim <laughs> sadece. Kafanın altını kaldırıp yastık koydum.
Tamam, kısa ve öz bir şekilde taleplerimi sunmuşum.
Evet. Yastık dedin, yastık verdim. Üzerine bir de pike verdim, bu kadar. Başka hiçbir şey yapmadım.
Valla 1.30'a kadar dayanmışım. Zaten Büşra gece gitti. Caner onu almaya geldi. Büşra gitti. Biz de şimdi bu güzelliklerle lokmadayız. Biz kahvaltı yapmaya geldik böyle. Filtre kahvesi gelmiştir.
Her şeyi alengirli.
Gereksiz alengirli.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Biliyorsunuz düzenleniyor.
Şov yapmadan kahve bile içemez.
Hoppa. Bilin bakalım ne olmuş. Kapanış yok. <laughs> Kapanış yok. Kahvaltıdan sonra çünkü ben eve geldim ve yamuldum arkadaşlar. Öyle olunca da tabii ki vloga devam edememişim. Ama bu böyle çok tatlı çerezlik bir girls night vlogu olmuş. Hem izlerken hem editlerken aşırı eğlendiğim için sizinle de paylaşmak istedim. Umarım siz de keyifle izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.